Merhaba sevgili ince gör izleyicileri. Makinenizin arızasını kolayca tespit edebileceğiniz test, reset ve arıza kodları videomuza hoş geldiniz. Kanalımızdaki yüzlerce arıza çözüm videosuna bakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu model için test programına giriş. Öncelikle program seçme anahtarımızı pamuklu 90 derece konumuna getiriyoruz. Başla dur tuşuna basarken makineye Enerji veriyoruz. Yani açma kapama düğmesinden açıyoruz. Başta dur tuşunu bırakmıyoruz. 3-5 saniye içerisinde test programına girmiş olacağız. Bu esnada hafızaya kaydedilmiş arızalar program takip ledleriyle gösterilecek. Birazdan program takip ledlerinin hangi arızaları gösterdiğini sizlerle paylaşacağız. Testi başlatmak için başta dur tuşuna basılır. Başta tuşuna her basışta komponentler sırayla devreye girecektir. Birinci komponent göz dergedeki tüm ledler yanıp söner. İkinci komponent ön yıkama gözünden makine su alır. Üçüncü komponent ana yıkama gözünden makine su alır. Dördüncü komponent yumuşatıcı gözünden makine su alır. Beşinci komponent sıcak su bentilinden makine su alır. Altıncı komponent, su seviyesi uygun ise ısıtıcı devreye girer. Eğer su seviyesi yeterli değil ise 4 ventilden enerji verilerek su almaya devam eder ve belli bir seviyeye geldikten sonra su almayı durdurur ve ısıtma moduna geçer. Belli bir süre bekledikten sonra ortalama 10 dakika gibi makinenin ön camına dokunarak ısıyı hissedebilirsiniz. Eğer bir ısı hissetmiyorsanız o zaman birazdan vereceğimiz program takip devreye girecektir. 7. komponente geldiğimizde motor 52 devir bölü dakikada sağ tarafa doğru dönmeye başlar. 8. komponent motor 52 devir bölü dakikada sola doğru döner. 9. komponente geldiğimizde pompa devreye girer. 10. komponent makine maksimum devre çıkarak sıkma yapar. 11. Komponent Tüm ventiller enerji verilerek belirli bir seviyeye kadar su alır. Bu durum fabrika çıkışında sızdırmazlık testi için kullanılmaktadır. 12. Komponente geldiğimizde test işlemi sonlanır. Program takip ledleri Hafızaya kaydedilmiş arızalar program takip ledleri ile gösterilir. Program takip ledlerine geldiğimizde 3 tane program takip LED'iniz bulunmaktadır. Hazır, yıkama ve sıkma ledleri. Hazır ledi yanıyorsa NTC sensör dediğimiz eleman arızalıdır. NTC sensör rezistansın üzerinde bulunan elektronik ısı hissedici parçadır. Yıkama ledi yanıyorsa yıkama ledi yanıyorsa ısıtıcı açık devredir. Yani rezistansın arızalı olduğunu gösterir. Rezistans değişiminden sonra sorun çözülür. Hazır ve yıkama ledleri aynı anda yanıyorsa ısıtıcı sürekli devrede demektir. Isıtıcıya yol veren su seviye anahtarı ve anakart kontrol edilmelidir. Sıkma ledi yanıyorsa su kesik hatasıdır. Makinenin su girişleri kontrol edilmelidir. Hazır ve sıkma ledleri aynı anda yanıyorsa su boşaltma arızası anlamına gelmektedir. Bu durumda kazan pompa arasındaki hortum, pompa ve su gideri kontrol edilmelidir. Hazır yıkama ve sıkma ledleri aynı anda yanıyorsa su seviye sensör hatasıdır. Bu su seviye şartlarında bir problem olduğunu gösterir. Yıkama ve sıkma ledleri aynı anda yanıyorsa motora giden anakart üzerindeki parçada sorun olduğunu gösterir. Bu sorun olduğunda, bu sorun olduğunda motor yıkama devrinde değil de sıkma devrinde çalışabilir. Yani makineye çamaşır attınız. Normalde sağa doğru 52 devirde yıkaması gerekirken birdenbire kalkış yaparak hızlı bir şekilde döndüğünde burada anakartın ve motorun kontrol edilmesi gerekmektedir. Hataların silinmesi Test işlemine girerken kaydedilmiş arızalar program takip ile gösterilir demiştik. Program takip ile gösterilen hatayı silmek için başta dur butonuna uzun süre basarak hata hafızadan silinir. Bu durum sadece arızayı hafızadan siler. İlgili arıza onarılmadığı sürece makine arıza kodu vermeye devam edecektir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.